Evet gençler. Evet. Şimdi bu hangi konuda? Ama çalışacaksınız. Bak ne güzel başınıza bak. Süper bir başkanınız var, direktörünüz var. Galatasaraylı futbolcu. Kime nasip olmuş bu Levent Bey? Evet, Galatasaray'da top koşturmuş. Bak Mehmet Bey aynı keza. Çok büyük takımda top koşturmuş bir antrenör. Yani şu an çok büyük bir kulübün başında olabilirdi ama sizin başınızda. Bunun değerini bilin. Bunun değerini bilin. Biz size desteğiz. Çalışın, mücadele verin. Hak ettiğiniz yere gelin. Ben geleceğinize inanıyorum sizlere. Gelin. Hangi hastane? İnşallah sonra dediği gibi evet başkanımızın 3. lig, 2. lig.
Ya geç şöyle bana geç geç.
Var var.